Merhaba, ben Sıla. Bugün yapay zeka dünyasında yepyeni bir kavramı konuşuyoruz. AI Agents, yani yapay zeka ajanları. Görev odaklı, planlayan, araç kullanan ve düşünen dijital yardımcılarımız. Eskiden büyük dil modelleri sadece verilen soruya yanıt veriyordu. Ama şimdi işler değişti. Artık karşımızda sadece cevaplayan değil, düşünen ve hareket eden sistemler var. İşte bu sistemlere yapay zeka ajanları deniyor. Peki bu ne demek? Yapay zeka ajanları sadece bir metin üreticisi değil. Onlar bir hedef alıp bunu küçük adımlara bölüyor, ihtiyaç duyduğu bilgiyi arıyor, araçları kullanıyor ve görevi tamamlıyor. Yani kendi kendine plan yapıp uygulayabilen dijital zekalar. Ve bu ajanların dört temel yeteneği var. Birincisi düşünme. Kendi çıktısını analiz edip hatalarını fark ediyor. İkincisi planlama. Karmaşık görevleri parçalara ayırıyor. Üçüncüsü araç kullanımı. Hesap makinesi, veri tabanı, web tarayıcı ne gerekiyorsa kullanıyor. Ve sonuncusu çoklu ajan işbirliği özelliği. Diğer ajanlarla birlikte işbirliği yapıp görevleri tamamlıyorlar. Eğitimde bu ne işe yarar diyorsan, mesela en uygun kaynakları bulmak, özel içerikleri hazırlamak, yazılıları değerlendirmek gibi işleri bir arada yapabiliyor. Geçenlerde eğitimde yapay zeka ajanları üzerine yapılmış bir çalışmada şöyle bir örnek okudum. Bir öğrenci bir konu hakkında araştırma yapmak istiyor. Bir ajan konuyu parçalara bölüyor, Google Scholar'dan makale buluyor, başka bir ajan da bu makaleleri okuyor. Bir diğeri özetliyor, en sonunda tüm ajanlar bir araya gelip öğrenciye özel bir bilgi paketi hazırlıyor. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama değil. Bu sistemler şimdiden test ediliyor. Bir başka örnekte yapay zeka öğretmenin rolünü devralmıyor ama destekliyor. Öğrencinin yazdığı bir kompozisyon önce bir ajan tarafından okunuyor, ardından başka bir ajan geri bildirim yazıyor. Sonunda bir geri bildirim koordinatörü ajanı puanlamayı yapıyor, öğrencinin puanını veriyor. Yani bir tür dijital jüri var diyebiliriz. Peki sorun yok mu? Var. Bu ajanlar hala tek başına karar almakta zorlanabiliyor. Bazen veriye fazla bağımlı kalıyorlar. Öğretmen-öğrenci ilişkisi gibi duygusal boyutlarda hala çok zayıflar. Ama büyük resme baktığımızda bu sistemlerin öğrenme süreçlerini desteklemek için ciddi bir potansiyeli var. Özelleştirilmiş öğrenme, otomatik değerlendirme ve hatta öğrenciye göre adapte olan öğrenme yolları. Yani sonuç, yapay zeka artık sadece cevap veren değil, öğrenme sürecine aktif katılan bir ekip arkadaşı olmaya doğru ilerliyor. Yakında yine buradayım. 2 dakikada yapay zeka ve eğitim üzerine birlikte düşünmeye devam ederiz. Hoşça kal.